Burada insan yaratanla online olabilirse insan. Yani bu Allah'ı zikretmek, alıp da eline beş yüzlük tesbih çekmek değil. Ben öyle çok dindar görünüşlü, hani kılı, kıyafeti, sakalı, cübbesiyle adam gidiyor, eline mısır almış hatır hatır yiyor.
Hı hı.
Ben bu adama dindar demem yani. Bu kainat gemisi de, de bir kaptanı var. Ona te- teslim olduğun zaman bir kere o onun verdiği bir kere huzuru yakalarsın. Ben bakıyorum dindarım diyen bir insan bu iç huzuru yakalayamıyorsa o dindarlığını sorgulasın.
Dindarlık ile psikolojik sağlamlık arasında bir doğru ilişki var mıdır?
Tabii şimdi <clears throat> burada dindarlıktan ne anladığımız, depresyondan ne anladığımız, psikolojik sağlamlıktan ne anladığımızla ilgili bu sorunun cevabını vermek gerekiyor. Hiç unutmam, bir gün bana bir müftü geldi. Ölümden korkuyorum dedi. Ya ben müftüyüm, niye korkuyorum diye ölümden. Yani ufacık bir yerim uyuşsa hemen paniğe kapılıyorum. Aklım, kalbim, vicdanım onaylamıyor ama bu böyle bir şey yaşıyorum diye yakıştıramıyor kendine. Yani böyle olmamalı ben. Yani ölümü şey olarak görüyorum ben. Bir tehlike olarak, bir yok oluş, son oluş gibi görmüyorum ki ben diye.
Evet.
Buna rağmen niye korkuyorum diye.
Bir geçiş kapısı olduğuna inanıyor ama korkuyor.
Öyle biliyorum, her şeyi biliyorum ama buna rağmen korkuyorum ben, korkmamam lazım diye geldi. Biz inceledik onu. Beyinde hipotalamus bölgesi var. Hipotalamus bölgesi otonom sinir sistemini yöneten bölge. Beyindeki. Tam beynin böyle savaş veya kaç tepkisi veren, tehlike anında tehditleri algılayan ve tepki veren bölgesi beynimizin. Bu bölgesi bozuluyor bazı kişilerde. Bozulduğu zaman bu kişilerde kontrol duygusu bozuluyor. Kendini, psikolojik bütünlüğünü koruma duygusu bozuluyor.
Hmm. O zaman elinde olmuyor ölümden korkmak, değil mi?
Elinde değil tabii, elinde değil. Çünkü biyolojik bir karşılığı var bunun. Beyinde nasıl kolumuz bacağımız ağrıdığı zaman, vücudumuz ağrıdığı zaman, fiziksel bütünlüğümüz bozulduğu zaman ağrır.
Hı hı.
Kaslar gerilir, ödem olur, ağrı olur. Aynı şekilde psikolojik bütünlüğümüz bozulduğu zaman da kaygı oluyor, depresyon oluyor, panik oluyor, rahatsızlık oluyor.
Hı hı.
O kişinin psikolojik bütünlüğünün bozulmasının sebebini bulmak lazım orada. Onun için psikolojik sağlamlıkla bağlantı kurmak için dindarlıkla, bir de dindarlıktan ne anlıyoruz?
Hı hı.
Ben dindarlığın yani üç boyutu var. Bir inanma boyutu var. Şey, düşünce boyutu yani. İkincisi uygulama boyutu var. Bunu devam ettirme boyutu var.
Hı hı.
Üç boyutunun bir kimsenin dindarlığına karar vermek için görünüşünün dindar olması yetmiyor. Ben öyle çok dindar görünüşlü, hani kılı, kıyafeti, sakalı, cübbesiyle adam gidiyor, elinde mısır almış hatır hatır yiyor.
Hı hı.
Ben bu adama dindar demem yani. Görgüsüz. Bir dindar mesela orada aç vardır, alamayan vardır, değil mi? Şey vardır yani bu, bu şekilde yapmaz bir edep.
Evet. Yani sadece şekilden ibaret bir şey değil.
Ya şeye bile, ya bir tekkeye, dergaha giderken bile kapısında yazar. Önce edep diye yazar. Edep olmadan E, ilim olursa böyle olur işte. Edep ne demek? Bildiği doğruların yaşanabilmesi demek. Bu zamanda dindar olmak bu zaman avucunda ateş tutmak gibi.
Hı hı.
Yani bırakamazsın ama da yanmaya da katlanırsın. Yani öyle bir şey şu anda, öyle bir zamandayız yani. Onun için bu böyle bir zamanda insanlar hem kolay olsun hem istediğin gibi olsun derse o zaman birinden birine taviz vermek durumunda kalıyor.
Peki hocam o bahsettiğiniz şekilde işte ideal bir imana sahip, ahlaki özellikleri var, ibadetlerine dikkat ediyor ve onları da istikrarlı bir şekilde yapmaya devam ediyor. Yani az önce bahsettiğiniz üç özellik de kendisinde varsa bu insan depresyon, panik atak bunları görmez mi?
Tabii. Yani şimdi öyle bir şey varsa bir kimsede hastalık, dindar gerçekten ki bir kimse, mesela panik atak hastası gelmişti bana bak bir gün.
Yani gerçekten dindar.
Hem de Mekke'de yaşıyor. Geldi, hasta olmuş, çıktı. Fakat panik hastalık olmuş. Dindarlık hastalık gelmemeyi ve olduktan sonra tekrar nüksetmemeyi hakiki dindarlık sağlıyor.
Şimdi hocam affınıza sığınıyorum yine. Diyelim bu bahsettiğiniz örneklerde işte Mekke'de yaşayan kişiydi, müftü örneğindeydi. Bunlarda siz diyorsunuz ki bu her neden olduysa kişide aslında vücut kimyasında bir değişiklik olmuş ve bunun tedavi edilmesi lazım.
Tabii. Olur. Maddi bir hastalık bu.
Ama ona götüren bir düşünce silsilesi yok mu? E, kuvvetli bir imana sahip olan insan o düşüncelerini yönetebilmeli değil mi?
İşte bu çok güzel bir soru gerçekten. Çok doğru bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi bu soruda şu önemli. Şimdi kişi dindar oluyor ama yani bir dindarlığın belli bir seviyesi var kişide. Yani hiç kimse dört dörtlük değil. Kişi dindar oluyor ama o dindar insan çok zayıf bir tarafı oluyor. Dini konuda, dindarlık konusunda kendilerini linç edecek derecede kendilerini suçluyorlar. Bu sefer obsesif kompulsif bozukluk çok fazla oluyor. Dindar kimseler ama mesela tevekkül ve teslim konusunda zayıflar. Dinden samimiler, din konusunda hassasiyetler ama mesela çocuğu konusunda o dindarlığını çocuğuna olan sevgi konusunda yans- şey yapamıyor mesela. Ben çok dindar bir anne biliyorum böyle. Anne iki çocuğunu da üniversite bitirmiş. İkisini de bir kızı hanım hanımcık, oğlu öyle. İkisi de evlilik yapmış. Fakat onun istemediği bir evlilik yapmışlar. İstemediği bir evlilik yaptıkları için kadın bunlar yanlış bir şeye mi gidiyor, niye gidiyor, ben neyim hatam diye bize danışmaya geldi. Baktık çocukların evlilikleri de öyle yanlış bir evlilik değil. Fakat annenin istemediği bir evlilik. Niye bana bu, bu çocuklar ben babasız büyüttüm dedi. Küçük yaşta baba vefat etmiş. Kadın yani büyük bir fedakarlıkla büyütmüş. Niye benim istemediğim evliliği yapmadılar? Birkaç seans geldikten sonra dedi ki ben şimdi anladım dedi. Çocuklarımı Allah'tan daha çok seviyormuşum dedi. O zaman o hastalık onun imtihanı oluyor.
Aslında İslamiyet tam bir denge dini değil mi hocam?
Tabii. Enaneti diniye diye bir tabiri var biliyor musun? Enaneti dini olan insanlar en çok dindardırlar. Fakat o derece o dindarlıklarından dolayı yani bir insan Nerede hassası oradan imtihan oluyor, sınanıyor.
Hmm.
O dindarlığıyla ilgili hatalarından dolayı sınanıyor. Oradan birçok hastalıklar başlayabiliyor. Yani onun için egosu yüksek olmakla dindarlık birbirine uyumlu değil.
Evet, çok kritik bir kavram.
E hem egosu yüksek hem dindarsa bir insan o dindarlığını sorgulaması gerekir. Şu anda da bu tarz böyle dindar tipler, e, egosu yüksek, dindar tipoloji çok örneklerini rastlıyoruz yani. Evde terörist gibi, evde horoz gibi, dışarıda tavuk gibi mesela.
Evet.
Öyle kişiler.
Çok ilginç bir kavram kullandınız. Enaniyeti diniye.
Evet.
Yani dindar insanların bazen dindarlıklarından kaynaklanan bir egoları mı oluyor?
Evet.
Bunu mu kastettiniz?
Evet. Yani bunlar değil tabii.
Bu da aslında dindarlık değil bu.
Yani dindarlığın özüne aykırı.
Değil mi?
Dindarlığın alim olmak, arif olmak, hakim olmak üç farklı kavramlar ya.
Evet.
Şimdi kişi alim oluyor, çok iyi biliyor. Bir konuyu açıyorsun, müthiş bilgi var diyorsun. Fakat bakıyorsun arif değil. Arif kişi ne yapar?
Hı hı.
Kişi başkasını şekillendirmeden önce kendini şekillendirir. Heykeltıraş ne yapar? Bir karşını şekillendirir. Alim kişi başkanı düzeltmeye çalışıyor. Ali Fuat Başgil merhum, onun ilahiyatçılardan tanıdıktan sonra ilahiyatçılar kusura bakmasın, bir herkes için söylenmez bu ama ya bu ilahiyat fakültelerinden de hep münekkit yetişiyor demiş.
Hı hı.
Hep eleştiren insan yetişiyor, yaşayan insan değil diye öyle bir gözleme var. Tabii bir genelleme yapmak doğru değil ama onun bir öyle bir gözlemi varmış onun için ya.
Evet.
Bu o münekkit kişilerin özelliği devamlı tenkit ederler böyle. Önden yumurta geçse kulp takarlar ona bile. Yani o, o tarz kişiler enaniyetli kişilerdir.
Hı hı.
Herkesi eleştiren. Eleştiriye en çok layık olan şey nefsimizdir bizim. Yani kendini düzeltmeyen, kendi kendine lider olmayan başkasının lider olamaz. Buna nöro liderlik deniyor bak. Beynini yönetebilmek. Bir insan kendini bir iş adamının bütçeyi yönettiği gibi yönetebilmesi lazım. Hep başkanı düzeltmeye çalışıp kendini düzeltmiyorsa, bir şey de çok öyle.
Hı hı.
Mükemmeliyetçiler var. Herkes mükemmel olsun istiyorlar böyle. Dindarlıkla mükemmeliyetçilik beraber. Ha, öyle kendilerini mükemmel görüyorlar. Ben mükemmelim, onlar da mükemmel olsun diye. Bakıyorsunuz ana peygamber ahlakı da değil. Nebevi bir tarz değil bu. Bu, bu tarz mesela yani şeyde belli bir güç sahibi olduğu zaman Orta Çağ'da Batı şey durumdayken, İslam dünyası muzaffer durumundayken, galip durumdayken bir şekilde Doğu zengin, Batı yoksul o durumdayken kültürel bir şey oluşmuş. Ama e, Tanzimat'la birlikte Batı ile Doğu eşitleşmişiz. E, ondan sonra Tanzimat'tan e, Cumhuriyet'e kadarki dönemde yani Batı'ya karşı eleştirmeye başlamışız. Biz yetersiziz diye eleştirmeye başlamışız.
Hı hı.
Ama Cumhuriyet'le birlikte Batı'ya teslim olmuşuz. Şimdi burada bu, bu çizgi bireysel anlamda da geçerli kimse. Bir kimse kendini, kimliğini koruyarak sosyal hayata uyum sağlaması lazım. Dindarlığını terk etmeden bir insan sosyal hayatta dindarlığını uygulayabilir hale getirebilir burada. Bununla ilgili zihinsel esnekliğe sahip olması gerekiyor. Yerine duruma göre dinin temel değerlerini, mesela sözünde durmak, yalan söylemek, yani insanlara iyilik yapmak, açık, şeffaf, dürüst olmak, hesap verebilir olmak, Bütün bunlar şeydir.
Hı hı.
Yani dinin özü, özü olan ahlak kısmıdır dinin.
Evet, evet. Ahlaki ilkeler.
Ahlak kısmıdır. Ama ahlaki ilkelerin olması için bir kimsenin hesap verebilirlik duygusu önemli. Vicdanı bir sos, sosyal normlar vardır, yasal normlar vardır, hukukun belirlediği, geleneklerin belirlediği sosyal normlar vardır. Bir de vicdanın belirlediği ahlaki normlar vardır.
Hı hı.
Ahlaki normları vicdan belirler. Vicdanı da şekillendiren kişinin samimiyetidir ve değerleridir, inançlarıdır. Herkesin vicdanı farklıdır. Böyle durumlarda kişi vicdanındaki bazı değerlerle karar verirken, bir yola çıkarken, bir iş yaparken o iç iç sesini dinlemesi lazım. Bak, zihinsel jürisini oluşturması lazım. Bunu yapamazsa ne oluyor? Hayat yolunda ilerlerken sadece kendini tatmin için ilerlemiş oluyor. Yani bir insan eleştiriye kapalıysa zaten öz eleştiri yapamıyor demektir.
Hı hı.
Yani ben dindar görünümlü olan birçok kimse ki hani gardırop dindarı diyorum ben onlara. O tarz kişilere bir şey söylesen hemen saldırıya geçiyor sana.
Hı hı.
Peygamber ahlakında böyle örnekler var mı? Mesela Hazreti Enes'i çocukken şeye gönderiyor, geç geliyor. Geç gelince şu andaki bizim yaptığımız dindar bir anne babanın niye geç geldiğini hemen çocuğu yargılayıp, suçlayıp fırçalamak, affedersiniz.
Hı hı.
Allah'ın Resulü ne yapmış? Yerlere dalıp gittin gene gibi böyle suçlamak, yargılamak yok. Yani sen dili yerine ben dilini kullanmış oldu Allah'ın Resulü. Yani sen niye bunu yaptın demek yerine mesela şunu unuttun, ben olsam böyle yapardım anlamına gelecek bir şekilde söylemiş.
Hı hı.
Tasavvuf kültüründe var bunlar. İman kavramından ne anladığımızı iyi bilmek gerekiyor. Yani inandım demekle Kur'an-ı Kerim'de var. Eğer iman edenler iman ediniz diyor. Ayet-i Kerime. Bu ne demek? Aslında iman kendi kendine canlı bir şeydir. Kendi kendini yenileyebilen dinamik bir şeydir.
Dinamik bir şeydir. Evet.
Dinamik bir şeydir. Onun için yani burada yani bir insan inanır ama inandığı zaman inanmak bir mensubiyet gerektiriyor. İntisap edecek. Yani bir ne, ne olacak? Yani bir kainatın yaratıcısı var. Yaratıcısına mensup olacak. Mesela sen burada bir vatandaşınsın burada. Kimlik, vatandaşlık kimlik numaran var. Vatandaşlık mensubiyetin var.
Hı hı.
Anayasa toplumsal sözleşmedir. Ona bağlısın. Değil mi?
Hı hı.
Burada. Yani varlısın ve trafikte vesairede, sosyal hayatta kanunlara, kurallara, yasalara uymak zorundasın.
Evet.
Bu bir mensubiyettir, bir aidiyettir ve bağdır bu.
Hı hı. Evet. Doğru.
Şimdi bu kainat sen Allah'a inanıyorsan Allah'la kalbi bağını kurman gerekiyor. Yani bir bilgisayar düşün.
Hı hı.
Yani şey var, çok iyi çalışıyor program ama o bilgisayarın bilgisayarın şu anda devrim yapmasının en büyük sebebi bağlanabilirlik ortaya çıktı. İnternet ortaya çıktı. Bağlanabilir oldu. Bütün bilgisayar birbirine bağlanınca bir müthiş dijital devrim yaşandı.
Hı hı. Evet. Ağ oluştu.
Ağ oluştu.
Hı hı.
İşte bağlanabilirlik burada insan yaratanla online olabilirse insan.
<laughs>
Yani burada Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen şey Allah'ı zikretmek kalplere huzur verir diyor. Yani bu Allah'ı zikretmek alıp da eline beş yüzlük tesbih çekmek değil. Devamlı Allah'la kalbi bağının,
Hatırlamak.
Hı hı.
Kalbini Rabbine aç. Bu ayet-i kerime. Bunu insan diyebildiği zaman iman onun için imanın iman tevhidi doğuruyor. Tevhidin üçüncü basamağı ne? İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü.
Hı hı. Hı hı.
Tevekkül de saadeti dareyni iktiza eder diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Saadeti dareyni iktiza eder.
yirmi üçüncü sözde mesela bunu diyor.
Hı hı.
Bu ne demektir?
Evet.
İnanınca her şeyi onun kontrolünde olan Esma-i Hüsnası ile birlikte öyle bir Allah var. Her şeyi biliyor.
Hı.
Kalbimden geçen hatıraları da hissediyor. Yalnız değilim. Allah'a inanan bir insan yalnız hissetmez kendini. Dost istersen Allah yeter.
Hı. Allah yeter.
Yaran istersen Kur'an yeter.
Kur'an yeter.
Nefis istersen düşman yeter diyor, değil mi?
Hı hı.
Yani bunu diyor bak, öyle olunca böyle bir şey Allah'la dostluk kuran bir kimse neden korksun? Cezaevinde de olsa mutlu olur, sarayda da olsa aynı hazzı hisseder.
Ya çok güzel söylediniz. Hmm. Dua insanın psikolojik bütünlüğünü, sağlamlığını nasıl etkiler?
E şimdi dua eden kimse kendini yalnız hissetmez.
Hı hı.
Yani her şeyi bilen, benim sorularıma cevap veren, benim ihtiyacımı bilen, gören, anlayan bir güç var, bir irade var diyor. Orada bu kainatın yaratıcısına karşı kendi güçsüzlüğünü, zayıflığını, eksikliğinin farkına varıp ona teslim oluyorsun. Bu şeydir. Otobüse bindiğin zaman kaptana ya da uçağa bindiğin zaman kaptana güvenmek gibi. Bu kainat gemisi de de bir kaptanı var. Ona te- teslim olduğun zaman bir kere o onun verdiği bir kere huzuru yakalarsın. Ben bakıyorum dindarım diyen bir insan bu iç huzuru yakalayamıyorsa o dindarlığını sorgulasın. Dindarlığın, dindarlık Allah'a bağlandığı zaman iç huzuru veriyor.
Hı hı.
O zikir kelimesi bağlanmak anlamına geliyor. Allah'ı anmak, Türkçe karşılığı anmak. Yani Allah'ı aklından, kalbinden, dilinden, niyetinden geçirmek.
Hatırlamak.
Hatırlamak. Yani onu hatırladığın zaman hepsi birer, her hatırlaman, her yani o şeye karşı ondan yardım istenin, onun kontrolü içinde, yani murakip Allah'ın ismi, murak, onun murakebesi altında olduğunu farkına vardığın zaman bir kere o bir kere insana her türlü zorluklar karşısında müthiş bir şey veriyor.
Hı hı.
Huzur veriyor, aynı zamanda güç veriyor, enerji veriyor.
Hı.
Yani dua etmek aslında duanın özü, ibadetin özü, yani Allah'la bağlantı kurabilmeyi başarabilmek. Dindarlıktan anladığımız dindarlığın zarfı değil, mazrufunu anlamamız, içini anlamamız lazım ve bunu eylem haline dönüştürmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Sürdürülebilirlik önemli dindarlıkta.
Düzenli namaz kılma alışkanlığına sahip olmak insanın psikolojisini nasıl etkiler?
Yani işte namaz bir kimsenin işte o yalnızlık duygusunu gideriyor namaz, ibadet. Şimdi namazı şu anda insanlar niçin kılıyor? Sorumluluk duygusuyla kılınan namaz var. Kültürel olarak kılınan namaz var. Bir de böyle içine sindirilerek kılınan namaz var. Namaz. Bu zamanda namazdan zevk alabilmek için insanın böyle günah ve harama karşı bir kaçınma içinde olursa namazdan zevk almaya başlıyor. Bu zamanda namazdan zevk almadan da olsa da kılınıyor namaz. Birçok birçok insan kılıyor. Ama kılamayan insanlar da hiç olmazsa kılma konusunda o gayret içerisinde olmaları da güzel bir niyettir burada. Hele bu zamanda, hız zamanlarında, haz zamanında böyle yani imtihanın Ahlak imtihanının çok güçlü olduğu bir zamanda yani namaz kılan bir genç eski zaman evliyası gibidir bence şu anda. Yani farzları yapan, temel dini görevlerini yapan bir genç eski zaman evliyasıdır.
Hı hı.
Hiç farkı yok. Onun için yani namaz kılmak bir insanı kötülüklerden koruyucu, her gün böyle e, yoldan sapma ihtimaline karşı koruyucu etki.
Hı hı.
Bunu yapıyorsa o namaz faydalı. Ama bunu yapmıyorsa kötülükten, yalandan, iftiradan, rüşvetten, hileden, bunlardan korumuyorsa o namaz sadece alışkanlık haline gelmiş bir namazdır.
Hı hı.
Kültürel bir namazdır.
Bediüzzaman.
Dinin özünde, özü aslında samimiyet. Samimiyet de iki anlam var ihlasın zaten. Biri samimiyet, diğeri ilahi rızaya uygun davranmak. Yani yaptığım işte ilahi hedefe uygun mu değil mi diye sorabilen bir insan yaptığı her iş, tamir işi de yapsa, öğretmenlik de yapsa, ne yaparsa yapsın kalbinin içerisinde, zihninin içerisinde bir bekçi var.
Evet.
O bekçi buna yaptığın ona uygun, buna uygun değil diyor, söylüyorsa, iç jüri varsa, iç ses varsa o kimse yanlış yapsa bile kader ona bir ufak bir, Hazreti Mevlana dediği gibi çoban şeyi koyuna taş atmasının sebebi onu incitmek değil.
Hı hı.
Onu sürüden ayrılmasın, kurt kapmasın diye.
Hı hı.
Yani öyle bir şefkat tokatları, şefkat tokatlarıdır onlar aslında.
Evet. Korumak için. Hı hı.
Yani onlar musibet değildir.